İş cinayetlerinde korkunç artış. Afrin şehidinin babası kanun hükmüne kararname mağduru çıktı. Avrupa'da dondurucu soğuklar can kayıplarına sebep oldu. Günün haberleri başlıyor. Türkiye'de iş cinayetlerinde korkunç bir artış olduğu ve ortalama her 4 saatte bir işçinin can verdiği açıklandı.
Ülkemizde insan hayatına verilen önemin giderek düştüğünü gösterdiği kadar iş sağlığı.
3 Mart İş Cinayetlerine Karşı Mücadele Günü dolayısıyla düzenlenen etkinliklerde açıklama yapan meslek örgütleri, sadece geçen sene 2006 kişinin iş cinayetlerinde hayatını kaybettiğine dikkat çekti. İş cinayetlerinin her yıl artması, ülkemizde insan hayatına verilen önemin giderek düştüğünü gösterdiği kadar, iş sağlığı ve güvenliği alanına ilişkin denetimlerin yetersizliğini de gözler önüne seriyor vurgusu yapılan açıklamada, 2012-2016 yılları arasında 1.015.211 iş kazasının yaşandığı, bu kazalarda toplam 6.387 işçinin hayatını kaybettiği belirtiliyor.
Bugün Türkiye'de muhalefet, Erdoğan'a muhalefet eden herkese karşı uygulanan bir baskı rejimiyle karşı karşıyayız.
Avrupa Parlamentosu Yeşiller Partisi eski Başdanışmanı Ali Yurttagül, Türkiye'nin AKP iktidarı tarafından çok derin bir krize sürüklendiğini söyledi.
Benim tahminim Erdoğan krizinin temelinde çok derin bir siyasi kayma yatıyor. Türkiye herhalde hiçbir darbe sürecinde son yıllarda yaşadığı baskıyı görmedi. Şu anda 50 binin üzerinde insan hapiste. Ne suçları olduğu hiç belli olmayan, sadece bir sosyal gruba sempatileri veya duyguları yüzünden hapisteler veya bir siyasi görüşe sahip oldukları için, herhangi bir eylem yaptıkları için falan değil. 150 bine yakın memur
Erkam Tufan ile 30 dakika programına konuşan Yurttagül, ülkede yaşanan krizin cemaat AKP kavgasına bağlanmasının çok basit bir yaklaşım olduğunu, cemaatin devre dışı bırakılmasına rağmen krizin büyüdüğüne dikkat çekti.
görevinden atıldı. Hiçbir doğru bir gerekçe göstermeden. Hatta şu anda hükümetin kendisi de öngörülen son 2 sene içerisinde, yani cemaatin tamamen devre dışı bırakıldıktan sonraki süreç daha da iç açıcı değil. Derinleşerek gidiyor baskı rejimi. Yani olmayan bir harekete karşı değil şey. Bugün Türkiye'de muhalefet, Erdoğan'a muhalefet eden herkese karşı uygulanan bir baskı rejimiyle karşı karşıyayız.
Erdoğan'ın askeri rejimler sonrası reflekslerine geri döndüğüne dikkat çeken Ali Yurttagül, Kürt meselesinde de son 2 yılda en kanlı dönemi yaşattığını vurguladı.
Benim tahminim Erdoğan krizinin temelinde çok derin bir siyasi kayma yatıyor. Bu siyasi... Demek ki iki kırılma hattında da Erdoğan tamamen bağnaz, kutuplaştırıcı bir politika eksenini oturttu. Bu politikayla kazanacağını sanıyor.
Sınır tanımayan gazeteciler Türkiye'de keyfi olarak tutuklanan gazetecilerle ilgili olarak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne sosyal medya üzerinden dolaşıma soktukları kampanyayla çağrı yaptı. Size güveniyoruz. Yaşananlar bir gün sona erecek mi ifadelerinin kullanıldığı kampanyada Türkiye'deki tutuklu gazeteciler için çemberin daraldığı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok daha geç olmadan harekete geçmesi gerektiği belirtiliyor. Merkezi Brüksel'de bulunan Avrupalı Gazeteciler Federasyonu da hapiste unutulan gazeteciler konusunda uyarıda bulundu. EFJ tarafından yapılan yazılı açıklamada 4 Mart tarihinin gazeteye el konmasının ikinci yıl dönümü olduğu, zamanda çalışan gazetecilerin her yönüyle mağdur edildikleri vurgulandı. Açıklamada kadın gazeteciler Büşra Erdal ve Ayşenur Parıldak'ın tahliye edilmelerine rağmen serbest kalamadıkları, OHAL kararnamesiyle kapatılan Samanyolu Televizyonu'nun yayın grubu başkanı Hidayet Karaca'nın da hala tecritte tutulduğu ve babasının cenazesine dahi katılmasına izin verilmediği hatırlatıldı. EFJ'ye konuşan Zaman Brüksel eski temsilcisi Selçuk Gültaşlı da Avrupa Birliği kurumlarının tutuklu gazeteciler konusunda ayrımcı olmamasına daha fazla itina göstermesi gerektiğini söyledi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Afrin'e yönelik yürüttüğü harekatta şehit düşen Jandarma Astsubay Çavuş Abdullah Taha Koç'un babası Ahmet Koç'un 15 Temmuz darbe girişiminin ardından başlatılan cadı avında meslekten ihraç edildiği ortaya çıktı. Doğum gününden bir gün sonra şehit olan oğlunun naaşını havalimanında karşılayan ve Mehmetçik'le birlikte omuzunda taşıyan acılı babanın fotoğrafı sosyal medyada büyük yankı bulmuştu. Ahmet Koç'un Gülen cemaatine üye olduğu iddiasıyla AKP'li Konya Büyükşehir Belediyesi'nden ihraç edilmesinin ardından Koç ailesinin sizin gibi komşu istemiyoruz denilerek komşularının tacizine de maruz kaldığı belirtiliyor.
Gözaltında hayatını kaybeden Gökhan Açıkkollu hocanın mezarına geldik.
Hayata dönüş operasyonunda dozer darbesiyle kolu kopan sosyolog Veli Saçılık, cezaevinde işkence görerek hayatını kaybettikten 1,5 yıl sonra göreve iade edilen öğretmen Gökhan Açıkkollu'nun mezarını ziyaret etti. Gökhan öğretmenin mezarına çiçek bırakan Saçılık, birbirimizin acısına kulak verdiğimizde her şey daha farklı olacak sözlerini kullandı. Birbirimizin acısına kulak verdiğimizde ve dünyada hiç kimsenin işkence görmemesi gerektiğini söylediğimizde, insanca bir hayat düşlediğimizde her şey daha farklı olacak. İşte o zaman mezar taşlarına değil birbirimize sarılacağız.
Biz birbirlerimizin acısına kulak verdiğimizde ve dünyada hiç kimsenin işkence görmemesi gerektiğini söylediğimizde, insanca bir hayat düşlediğimizde her şey daha farklı olacak. İşte o zaman mezar taşlarına değil birbirimize sarılacağız. Önemli olan budur. Herkes bir vedayı hak eder. Biz de Gökhan hocamızı.
Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşanan kar fırtınası ve yoğun kar yağışı nedeniyle otobanlar kapandı, yüzlerce tren ve uçak seferi iptal edildi. Ağır kış şartları sebebiyle son bir hafta içerisinde 23'ü Polonya'da toplam 60 kişi hayatını kaybetti. Dünya Sağlık Örgütü dondurucu soğuklardan en çok yoksulların, evsizlerin ve göçmenlerin etkilendiğini açıkladı. Açıklamada yaşlılar, çocuklar, kronik hastalıkları bulunan insanlar en büyük risk altında denildi.